Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ve Başak Burcu'nun aklındaki kişi açılımı yapacağız. İnşallah sesim de güzel geliyordur size. Başak Burcu ve Başak Burcu'nun aklındaki kişi. Arkadaşlar kartlarımın yarısı kutuda kalmış. Evet. Burada dursun. Evet, bütün Başak Burçlarım, yükseleni Başak, Güneş Burcu Başak, Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım. Hepiniz niyetime dahilsiniz. Bütün enerjilerim arkadaşlar abonelerim içindir. Bütün iyi niyetlerim beni izleyenler ve abone olanlar içindir. Lütfen siz de emeğimin karşılığında bana destek olmak için abone olursanız kanalımı büyütmem konusunda yardımcı olmuş olursunuz. Ve diliyorum ki her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Öncelikle aklınızdaki kişi için açıyorum kartlarımı. Sevgili Başak Burcu, aklındaki kişinin düşünceleri nedir? Duygu durumu nedir? Sana bir adımı olur mu? Bunlara bakacağız. Ve <clears throat> buradan da senin düşüncelerin nedir? Sen ne söylüyorsun? Senin için olası yakın gelecekte neler olabilir? Bunlara niyetleneceğiz arkadaşlar. Kartlarımı açtıkça açıklamaya devam edeceğim. Yalnız ikinizin de ilk kartının kılıç sekizlisi gelmesi gerçekten enteresan geldi bana. Biten bir ilişki ve bu ilişkinin ardından yıpranan, acı çeken, sanki severek ayrılmak zorunda kalmış iki kişi gibi geldi bana. Bakalım açtıkça nedenler, sebepler, sonuçlar çıkacaktır ortaya. Sevgili Başak Burcu'm. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan da duygu ve düşünceleriniz için alacağım. Umarım ses iyi geliyordur. İnşallah. Çünkü mikrofonumu değiştirdim. İki kart birden geldi aklınızdaki kişiye. Ve sizin duygu durumunuz, düşünceleriniz ve olası yakın gelecekte neler olabilir?
Evet. Ve arkadaşlar bu ilişki için Rumi'nin bize söyleyecekleri nelerdir? Bu ilişkinin seyri için acaba Rumi bize ne söyleyecek? Biliyorsunuz bunu artı alıyor, orta tarafa alıyorum. Ortak enerjide ama normalde açmıyordum Rumi'yi. İlk defa açtım ve sevgiyle ölüler bile yaşar dedi ama biz rutinimizi bozmayalım. En sona, bakımın sonunda açıyorum ki bakalım enerjimiz tam tutmuş mu? Diğer kartlarla uyumlu geldi mi, gelmedi mi? Rumi'nin yorumlarına güvendiğim için onu en son açmaya karar veriyorum. Ve arkadaşlar buradan da aklınızdaki kişi şu an karşınızda olsaydı size ne söylerdi diye bir kart alıyorum. Ve bu kartın sonu ucu açık gelirse tekrardan bir kart daha alabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi beni izleyen sevgili Başak Burçlarım, sizin için yorumlamaya başlıyorum. <clears throat> Arkadaşlar, sekizli bir vakitten beri çaresizlik, üzüntü, acı, böyle yorulmak, yıpranmak ve gönülsüz bir ayrılık süreci içine girdiğini gösteriyor kartlarım bana. Yani hani ayrılmak zorunda kaldım ya da hala seviyorum, severek ayrıldım ya da ortada bir olay var ve çözümü sadece ayrılıktı diyebileceğin bir durum yaşanmış ve çok kişiden yardım istemiş, çare aramış, umut aramışsın. Birçok insandan hani dua istemiş olabilirsin, yardım istemiş olabilirsin, aracı olmalarını beklemiş olabilirsin. Ve kartlarım diyor ki hani bu süreçte gerçekten yorulduğun, gerçekten yıprandığın bir süreç. Aklındaki kişiyle arandaki bu duygulardan dolayı. Ama seni böyle bu süreçte, bu zamanda rahatlatan, birazcık da olsa kafanı dağıtmanı sağlayan duygular, düşünceler iş hayatınla alakalı diyor Başak Burcu'm. Yani maddi bir kazancın olmuş olabilir bu kötü giden ilişkinin tam ortasında. Maddi bir kazanç elde etmiş olabilirsin, bir iş kapısı açılmış olabilir ya da bunun arefesinde olabilirsin. Böyle bir duygu, düşüncelerin var ve bu durum seni rahatlatıyor dedi arkadaşlar. Ama bana gelen değnek kralı kartım diyor ki arkadaşım, sevgili Başak Burcu'm, Yakınındaki birinden darbe yemişsin bu ilişki konusunda. Belki senin yakınım diye tabir ettiğin çok yakının bir arkadaşın. Belki aklındaki kişi, belki aklındaki kişinin hayatında var olan kişi. Yani senin aslında güvendiğin, güvenimi bu boşa çıkarmaz dediğin bir kişiden yana enerji olarak bir olumsuzluk almışsın. Belki aklındaki kişiyle konuştu, seni kötüledi. Belki gittiği her yerdeki bunun dost olmadığı çok bariz belli. Gittiği her yerde seni konuştu. Ama bu durum seni gerçekten rahatsız etmiş. Sen amacına odaklanmışken, sen hani aklımdaki kişiyle ayrıldım, sevdiğim insanla ayrıldım, ben onun yasını tutuyorum. İşte sen bu yası tutarken bile o kişi senin kuyunu kazmaya devam etti diyor arkadaşlar. Ve önümüzdeki süreçte çabalarının bir böyle çok dua etmiş olabilirsin dedim ya, çok uğraşmışsın, yardım istemişsin. Önümüzdeki süreçte çabalarının meyvesini alacağını söylüyor arkadaşım. Yani bu ilişkide karşı tarafa gerçekten çok fazla, inanılmaz derecede fazla tutku, duyguyla, düşünceyle bağlısın. Yani böyle aşk, sevgi, tutku, her şeyi, bütün duyguları çok yoğun derecede yaşadığın bir dönemdesin ve bu sebepten dolayı da acıyı çok fazla çekiyorsun ama diyor ki yeteri kadar çaba sarf ettin ve verdiğin çabanın karşılığını alıyorsun dedi. Bir süredir 8'li zamandan beri evet acı çekiyorsun doğru ama buradaki kartımda diyor ki evet o zamandan beri kabuğuna çekilmiş bir durumdasın. Yani bir sessizlik enerjisi var sende. Belki diyorsun ki bu ilişki tamamen bitti kesinlikle, yeni yöne bakmalıyım diyorsun ama yapamıyorsun. Çünkü ne kadar yepyeni olasılıkları hayatına katmaya çalışsan da yüreğindeki acıdan kurtulamıyorsun dedi kartlarım. Yani dönüp dolaşıp yalnız kaldığında karşına yeni olasılıklar da çıksa sen yalnız kaldığında yine eskiye dönüyorsun. Yani yine kalbinle baş başa kalıyorsun ve yine aynı acıyı çekiyorsun dedi. Ve arkadaşım <clears throat> İçinde bulunduğum bu ay itibariyle 8. ayın 9'una kadar olabilir. Bir yolculuk, bir seyahat, bir karşılaşma, bir karşı karşıya gelme söz konusu olabilir arkadaşım aklındaki kişiyle. Çünkü diyor ki yeni bir düzen kuruyorsun dedi arkadaşlar. Bu niyet aklınızdaki kişiye istinaden olduğu için bu kartımın yorumu budur. Bakın yeni bir düzen kuruyorsun. Yeniden bir adım atılıyor bu ilişkide. Bu adımı atan sen misin? Yoksa aklındaki kişi mi? Birazdan bakacağım. Ama buradan anladığım kadarıyla bu adımı atan sen değilsin gibi ama o adım sana atıldığında da hemen kabul edeceksin gibi. Direkt yelkenleri suya indirme tavsiye etmiyorum sevgili Başak Burcu'm. Ve aklımdaki kişiye geçiyorum. Aklımdaki kişi Bakın dediğim gibi burada kılıç sekizlisi ilk kart, burada kılıç sekizlisi ilk kart arkadaşlar. Ayrılığı yaşadığınız andan itibaren siz nasıl acı çektiyseniz o kişi de eş zamanlı olarak aynı acıyı çekmiş. Diyor ki bir bitiş yaşadık, evet bir ayrılık yaşadık ama bu bitiş bitiş değil. Yani onun gördüğü bitiş ya da benim gözümün gördüğü bitiş ama benim ne hissettiğimi bilmiyor. Niyetim bitirmek değil. Çünkü ben bu acının ızdırabına, bu aşkın ızdırabına katlanamıyorum onsuz diyor. Ayrılır ayrılmaz arkadaşlar bu ayrılığı yaşadığınız andan itibaren size gelmeyi düşünmüş. Tekrar hemen olayın üzerine bir adım atmayı ve bu bitişten vazgeçip tekrar bir başlangıç oluşturmayı düşündüğünü söylüyor. Ama bakın aynı kart onda da geldi. Değnek kralı, görüyor musunuz yanındaki kertenkeleyi? Ama diyor üçüncü kişiler buna engel oldu. Yani birileri belki zamana bırak dedi. Birileri belki peşine düşme dedi. Birileri belki uğraşma dedi. Diyor ki birilerini ben dinledikçe, ben birilerinin lafına sözüne baktıkça kendi içime kapandım. Ve hem çok dua ediyorum sana ulaşmak için, bu ilişkiyi tekrar devam ettirmek için, o mutluluğa kavuşmak için ve bu adımı atabilmek için cesaretli olmam gerekiyor. Bunun için çok dua ediyorum dedi dermiş kartıyla. Ama dua ederken de o kadar yorgunum ki senin olmadığın yerde yaşadığım hiçbir şeyden ve kazandığım hiçbir şeyden zevk almıyorum dedi arkadaşlar. Yalnız üçlü bir vakit içerisinde bir kutlama içerisine gireceğini, aklınızdaki kişinin bir topluluk, bir kutlama, bir eğlence, böyle bir ortama gireceğini ve bu ortamda işte böyle pat diye bir karar alacağını söyledi arkadaşlar. Bir seçim yapıyor aklınızdaki kişi. Belki iki kişinin arasında ama muhtemelen bu seçim yol ile alakalı ve size gelip gelmemekle, hani belki telefonla görüşmek değil de yanınıza gelmekten bahsediyor. Çünkü sizde de bir yolculuk kartı çıktı. Burada da son kart yolculuk kartı. Bir seçim yapıyor. Bu yola çıkmalı mıyım, çıkmamalı mıyım? Ve diyor ki arkadaşlar, gereksiz yere ben takıntı yapıyorum. Yani sabit fikirlilik yapıyor şu anda, gereksiz duygu yapıyor, gereksiz gurur yapıyor, gereksiz yere sıkıntı yaşıyor. Ve diyor ki ben bu duyguların gereksiz olduğunun farkına varacağım. Önümüzdeki süreçte bunun farkına varacağını söylüyor kartlarım. Ve cesaretli olması gerektiğini, bir adım atması gerektiğini fark edecek dedi. Ve işte burada da diyor ki ben o kararı vereceğim ve ben o yola çıkacağım. Çünkü neden biliyor musun? Bizim aşkımız bitmesi gereken bir aşk değildi bakın. Bu karmaşaya, bu mutsuzluğa son vermek istiyorum. Benim istediğim bu değil. Benim istediğim mutluluk ve ona ulaşmak için elimden geleni yapacağım dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Sevgili Başak Burcu'm, peki Rumi kartım bu ilişki için ne söyleyecek dedim ve ilk kartı yanlışlıkla açtım. İlk kartım ne demiş biliyor musunuz? Hüküm. Bu ilişki için hüküm verildi. Ayrı olabilirsin ya da beraber olabilirsin ya da kırgın olabilirsin. Diyor ki bu ilişkide iki kişinin arasında bitmeyen bir sevgi var. İşte bu sevgiyle, bu sevgiden dolayı hüküm verildi ve bu sevgiyle bu bitiş olmayacak dedi arkadaşlar. Her ne kadar ayrı olsanız da. Ve ikinci kartım İmparator kartı. Sizi gerçekten gözünde çok fazla değerli, çok fazla kıymetli olarak görüyor ve diyor ki sen benim başımdaki taç gibisin. Yani senin kıymetini biliyorum. Aslında biliyordum, hep biliyordum. Ama bu ayrılık bana bunu öğretti diyor aklınızdaki kişi. Ve üçüncü kartım Kadehlerin Padişahı. Arkadaşlar çok güzel geldi. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi aklınızdaki kişi. Yani sizin de bu sıkıntıyı çektiğinizi biliyor aklınızdaki kişi. Hani evet ben üzülüyorum, ben çaresizim, ben mutsuzum. Arada bir sevgi var, ben bunu biliyorum ve ondan gelen sevgiyi de hissediyorum dedi. O yüzden bu sıkıntılı durumdan, bu çektiğimiz acıdan seni de kurtaracağım dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Sevgili Başak Burcu'm, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup kanalımı büyütmem anlamında bana destek olabilirsiniz. Ve lütfen emeklerimin karşılığında abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Abonelik ve beğeni ücretsizdir. Ve şimdi geldik son kartımıza. Aklındaki kişi şu anda anlık enerjiyle sana ne söylemek ister? Muhteşem olumlu geldi arkadaşlar. Bütün kartlarım bakın. İnan seni çok seviyorum ama elimden hiçbir şey gelmiyor dedi. Görüyor musunuz? Gerçekten bir sevgi var ortada. Çok da büyük bir sevgi. Yalnız bu büyük sevginin acısı da çok büyük olmuş. İki tarafta hemen hemen aynı kartlar geldi ve iki tarafta eşit derecede acı çekiyor. Hani karşı karşıya geldiğiniz zaman sen beni sevmiyormuşsun ya da sen bu acıyı çekmemişsin diyebileceğiniz bir durum söz konusu değil dedi kartlarım. Ve Rumi'nin yorumuyla ve son gelen kartın yorumuyla diyor ki bu mutluluk size gelecek. Çünkü gerçekten büyük bir sevgi var. Sadece sizden taraf arkadaşlar bu karta dikkat etmeniz gerekiyor. Duygularınız zirve yapmış bir durumda olabilirsiniz. Hani acı çekiyorsanız zirvededir, aşksa zirvededir, tutkuysa zirvededir. Ama diyor ki sakin olmaya çalış. Yani bu duygu seline kapılma, sakin olmaya çalış. Sen akışta kal, emin ol şifalanacaksın dedi sevgili Başak Burcu'm. Evet arkadaşlarım, Başak Burcu ve aklımdaki kişinin yorumu bu kadardı. Lütfen destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.